Uzun Adamlar YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Bugün videomuzda biraz daha farklı bir şey konuşacağız. Ne konuşacağız? Bu bizim bir izleyicimizin isteği aslında.
Şimdi uzun yola ilk defa çıkacaklar için bir rehber olmasını dilediğimiz bir video. Açıkçası bu işte kesin ve bir kural olmamakla birlikte bu görüşler de tamamen bizim kendi fikirlerimiz ve yakınlarımızda güvendiğimiz, tecrübesine saygı duyduğumuz kişilerden aldığımız geri dönüşlerin bir toplanmış hali aslında.
Yani bunlar dediğin gibi aslında altı ana başlık altında toplayacağız galiba bunları ve çok yüzeysel gideceğiz ki yani bu konuştuğumuz konuları ayrı ayrı video yapmaya kalksak altı yedi ayrı video çıkar aslında. Her bir başlık bir videoya eşdeğer olur.
Şimdi ne o kadar zamanınızı alalım ne de kafanızı şişirelim. Belirlediğimiz temel başlıklar var. Bu arada videomuzun konusu uzun yolda dikkat edilmesi gereken başlıklar. Hepsi uzun yolda gerçekten işinize yarayabilir ya da hayat kurtarıcı bilgiler olabilir. Umarız bu şekilde olur sizin için de videomuza geçebiliriz.
Şimdi ilk konumuz nedir acaba?
İlk konumuz uykusuzluk olarak başlık almışız Alper.
Yani
Şimdi uzun yolda dikkat etmemiz gereken en temel başlık as- aslında uykusuzluk problemleri. İyi uykumuzu almazsak yola dikkatimizi veremeyiz, konsantre olamayız.
evet, yani her şeyden önce uykusuz yola çıkmamamız gerekiyor.
İkinci başlığımız ise aracın genel kontrolü, sıvıları ve çalışmayan herhangi bir aksamı var mı yok mu? Aslında bunu şöyle niteleyebiliriz. Aracınızı yola çıkmadan önce mutlaka TÜVTÜRK nasıl muayene yapıyorsa e, aracı muayene kafesine koyduklarında önce bir etrafında dolaşıp sinyaller çalışıyor mu, kemerler çalışıyor mu diye kontrol yaparlar ya. Aslında bu temel kontrolü hepimizin yapması gerekiyor. Özellikle lastik basınçları, işte sinyaller çalışıyor mu, kısa far, uzun far, bunlar çalışıyor mu? Bunları kontrol etmeliyiz ki özellikle gece sürüşü yapıyorsak önümüzü görmek için, gündüz sürüşü yapıyorsak da görünür olmak için bunlara dikkat etmemiz gerekiyor.
Buna ek olarak bir rotanın da planlanması gerekiyor. Bu da üçüncü konumuz.
Evet.
Rotamızı planladık. Her şey güzel. Benzin nereden alacağımızı bulduk. Nerede yemek yiyeceğiz, nerede mola vereceğiz ki iki saat veya bir buçuk saatte bir mola vermek çok yararlı olacaktır herkes için. Hem araba için, hem sürücü için, hem yolcular için. Yanlış durumların önüne geçmek için.
Özellikle tek şoför çıkılıyorsa, Alper çok güzel bir yere parmak bastın aslında.
Evet.
Tek şoför çıkılıyorsa sürekli dikkatinizin toplanmış şekilde seyahat etmeniz gerekiyor. Ya hiçbir şey olmasa iki saatlik yolculuğun ardından e, ayaklarınız, bacaklarınız ağrımaya başlıyor. Bunun için bile iki saatte bir mola verip aslında aracın etrafında bir tur yürüyüş yaparsınız. Hem de
Ki bu tur dönüşünü yaparken de aracı bir kontrol etmiş olursunuz aslında.
aynen yani lastiklerinize bakarsınız, herhangi bir problem var mı yok mu? Ya mesela bu şekilde balon vesaire varsa onu görürsünüz belki. Sizi büyük kazadan kurtarabilir.
Yani bu dediğimiz şeyler toplamda on beş yirmi dakikanızı almayacak uzun yola çıkarken ama o on beş yirmi dakika yani sizin Canınıza mal olacak şeylerin önüne geçebilirsiniz.
Evet, kesinlikle. Ki bu temel başlıkların toplamı yirmi dakikanızı alabilir aslında.
Yani durdunuz, baktınız, kontrol ettiniz, ayarları değiştirdiniz.
Aynen. Bu arada cam far temizliğini özellikle yazmışız. Yine far, far olayından bahsettik zaten aslında.
Evet, gör ve görün.
Aynen. Ama bu cam temizliğine alaka diyecekseniz özellikle gece yolculuğu yaparken bu bizzat benim ve yine ticari araç kullanan bir arkadaşımın e, özellikle bahsetmemizi istediği bir konu. Abi ön cam temiz değilse özellikle karşıdan gelen, özellikle gidiş geliş bir yolda gidiyorsanız karşıdan gelen, gelen aracın farları doğrudan gözünüzü alıyor. O pisliklerin hepsi, o kirlerin hepsi tane tane reflektöre dönüşüyor tabiri caizse.
Evet.
Ve bu bence çok önemli başlıklardan bir tanesi.
Yani dış temizliği kadar ama camın içeriden de temizlenmesi gerekiyor.
Yine tabii
Camlar içeride yağlı bir tabaka oluşturuyor. Bu da ışığın daha fazla dağılmasına sebep oluyor.
evet, başka bir başlığımız daha var. Ayna kullanımı. Bunu yine beraber belirlemiştik özellikle.
Evet.
Ayna kullanımı özellikle trafiğe yeni çıktıysanız çalışmanız gereken en temel kurallardan bir tanesi. Çünkü hepiniz mutlaka yaşamışsınızdır ya da, ya da yaşayacaksınızdır. Şu an videoda gördüğünüz gibi iki şerit gidiş, iki şerit dönüş bir yolda ilerliyoruz. Burada aynayı neden kullanmanız gerekiyor? Örneğin sağ şeritte ilerliyorsunuz, sol şeride geçeceksiniz. Yeni başlayanların yaptığı en temel hatalardan bir tanesi arkadan gelen aracın hızını tespit edememe.
Evet.
Şimdi bu zamanla oturan bir özellik insanda. Bunu yaparken mutlaka çok dikkat edin. Aynayı bir değil birkaç defa kontrol etmeden, sinyalinizi vermeden, bakın şeride çıkmadan demiyorum. Karar verdiğiniz anda şerit değiştirmeye sinyalinizi verin. Birazcık ilerleyin, aynaları kontrol edin. Gelen ne kadar hızla yaklaşıyor bunu kontrol etmeye çalışın. Daha sonra çıkın ki ne arkadan geleni zorda bırakın ne siz zor durumda kalın.
Ki şunu da eklemek istiyorum. Sinyal ver. Ben oraya geçiyorum değil de bu tür yollarda ben bu yola geçeceğim. Bana müsaade eder misin? Aslında izin istiyorum demek sinyal vermek.
Kesinlikle.
Yani bizim ülkemizde bu da yanlış anlaşılıyor. Sinyali verdim, hemen pat diye geçtim.
Ya da şey arkadan gel ya Ezi'ye bak sinyal verdi. Sinyal vermese atlasa yol verirdim. Ya ben buna şahit oldum gerçekten. Maalesef tanıdığım insanlar bunu yapıyordu çok öncelerden.
Evet, çok çok yanlış bir şey aslında bu.
Ee, başka ne başlığımız var? Ayna kullanımı da bence gayet net oldu. Sinyal kullanımında zaten kabaca bahsetmiş olduk.
Evet.
Yine önemli başlıklardan bir tanesi takip mesafesi. Şimdi takip mesafesi de ya başlıkların hepsine tek tek önemli demeyeceğim artık. Son başlığa geldiğimde bunu söylemem ironik oldu biraz ama. Ee, takip mesafesi sizin durabileceğiniz ya da yine kader belirleyen konulardan bir tanesi. Örneğin benim geçen geçirdiğim kazada, motosiklet kazasında şayet hızım takip mesafesi kuralına uygun olsaydı bu kaza yaşanmayacaktı belki de.
Evet. Yani bu İstanbul içerisinde oldu bu kaza. Tekrardan İstanbul içerisinden örnek vereceğim. Fazla gidip geliyoruz oraya.
Evet.
İstanbul'da E beşte veya otobanda gördüğümüz kazaların, abartmıyorum ama yüzde doksanı Takip mesafesine uyulmamaktan geliyor.
Abi hatta ben sana lokasyon bile verebilirim. Neden?
Evet.
İstanbul'da yaşayanlar bilir, Anadolu yakasında Tavşantepe metro istasyonunun E beş güzergahını düşün. Orada mutlaka zincirleme bir kazaya şahit olursunuz. Her geçtiğimde ben şahit oluyorum. Ya da örnek veriyorum içmeler. Neden? Çünkü insanlar trafik sıkışık diye araya birileri maalesef girdiği için, bir akıllı onlar olduğu için, mutlaka araları biri doldurduğu için millet yavaş yavaş aradaki mesafeyi sürekli kapatıyor. Fakat bazen trafik açılmış gibi oluyor ve açılmıyor. Trafik bir anda duruyor. Takip mesafesi olmadığı için arkadan gelenler birbirlerine sürekli çarpıyor. Olay aslında bundan ibaret. Bundan dolayı bak kaza lokasyonu veriyorum. Şu an gitseniz belki orada kaza vardır yani.
Evet, kesin bir olay olmuştur o yolu. Yani bu dediğimiz bu altı ana başlık aslında çok basit ilkelerden oluşuyor. Yani bunu ehliyeti olan herkes aslında öğrendi veya uygulaması gerekiyor ama yani şu sinyali vermek bazıları için çok zor galiba. Hani bilmiyorum, burada gittiğiniz yöne doğru zaten parmağınızı uzattığınızda serçe parmağınızla dahi bunu, bu sinyali verebiliyorsunuz ki bu gerçekten arkadan giden biri için çok büyük rahatlık. Hem sizin güvenliğiniz, arkanızda seyahat etmekte olan araca çok güvenli bir yolculuk sağlıyor. Kimse bu kuralları uygulamıyor yani.
Önemli. Yani biraz vurdum duymazlık seviyesine çıktı artık bu olay zaten. Ben şu an trafikte tamam bilgisiz şoförler, tecrübesiz şoförler tabii ki var. Bu tecrübe edip öğrenilecek şeyler de çok fazla. Çünkü araç kullanmanın ben olduğumu yok. Ben iyiyimi yok.
Ki bir şey ekleyeceğim. Amatör sürücüler aslında bu kurallara daha fazla uyuyor.
Evet, amatör şoförler genelde daha az kaza yapıyor.
Evet.
Çünkü daha az risk alıyorlar. Yani amatör bir insanın ben E beşte çıkıp makas attığını görmedim mesela.
Ee, takip mesafesi beş metre olması gerekiyorsa diyelim hızına göre on metre koruyorlar ya da aynaya çok fazla uzun süre bakıyorlar. Kontrol ede ede bir şekilde devam ediyorlar. Daha çok eski sürücülerimiz, eski ehliyetli sürücülerimiz bu hatalara daha fazla düşüyor.
Ki ben şunu da düşünüyorum. Artık ehliyet sınavlarını bence yeniden yapmaları lazım. Çünkü elli yıllık şoförler, yirmi yıllık şoförler paralel park yap desen yapamayacak kadar bilgiye sahip mesela.
Evet, evet, haklısın.
Sorsan ben aracı çok iyi kullanıyorum, ben işte elli yıllık şoförüm. Ama o iş öyle değil maalesef. Yani insanların refleksleri yavaşlayabiliyor. Şimdi atladığımız bir şey var mı onu düşünüyorum Alper.
Ben de düşünüyorum ama yani bu altı ana başlığa uyanların herhangi bir sorun yaşayacağını düşünmüyorum. Ekleyecek bir şey de bulamıyorum aslında şu an için. Tabii isterlerse daha detaylı bir şekilde tekrardan bir video çekimi yapabiliriz İsteklerin doğrultusunda.
Ben de aynı fikirdeyim. Bu video bir çerez video gibi olsun.
Evet, kısa, biraz daha hızlı bilgilendirmelerin olduğu bir video olmasını diliyoruz herkes için.
Evet, ama yorum olarak zaten sorup cevap alabileceğinizi biliyorsunuz. Şimdilik bu videodan bu kadar. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Trafikte dikkatli olun. Hoşça kalın.